Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle neydi o? Ben sen oynayacağız. Ee, başlayalım. Arkadaşlar siz şarkıyı biliyor musun? Cıkı cıkı cıkı. Arkadaşlar harita burayı gösteriyor. Bunun içinde ne olduğunu tam bile edemem. Envanterime koyacağım. Omnitrix mi? İyi. Omnitrix'in burada ne işi var? Bu mem. Neyse ne artık. Hadi alalım. Bu ne lan? Üstünde Omnitrix yazıyor. Dönüşme vakti artık. Arkadaşlar ben modu nereden indirdiğimi söylerseniz basit bir yerden indirdim. Mod aramıştan ben şöyle bir bir mavili kafa mavi kafalı bir kişi çıkacak. Siz oraya basın. Oradan da şey yapın. Oradan eh. Zaten ben de ona şey verdim. Anca bulabildim onu. Uy. Köye gitme zamanı. Nasıl yuvarlak diyorsanız bir keresinde oyunu bak yapmıştım. Yani sevdiğim bu uzaylı bu. Animasyonları söylemedim. Animasyonları bilmezsiniz siz de. Yani anlarsın ya. Anlarsınız ya. Tamam. Şöyle alalım. On dört. Şöyle. Çöpler çöpe gidiyor. Gitsin şuraya hemen. Hoppa. Şimdi şuradan. Hoppa arkadaşlar. Hoppa, hoppa. Şöyle biz en son Allah. Bismillah.
Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Allah şeytanirracim. Bismillah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Da. Arkadaşlar, demir golem vurmak istiyorsanız, demir golem hiç size saldırmadan vurmasını istiyorsanız bunu deneyin. Modu indirin. Modu indirin. Tavsiye ederim. Demir golem ben bir Oo. Ouch. Lan! Allah! Kaç oğlum, kaç kaç kaç. Kaç Necmettin oğlum. Hemen şuraya bir gelmeni istiyorum, seni evin içinde sokacağım. Gel. Heh, böyle ol ya. Gel şöyle. Gel. Lan ne oluyor? Allah canım. Allahu Ekber. Şeytanın alır. Şimdi deli de koyar mıyım? Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Oyun bug'a girdi. Benim yüzümden. Sonunda. Ve ben nereden gideceğim bilmiyorum ya. Koş Necmettin. Fıtı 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 fıtı. Lan.
Arkadaşlar hadi başlayalım. Şöyle gelelim gelelim gelelim. Hop, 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 hop. Bak. Arkadaşlar biz nasıl bulacağız? Biz bu kadar mı gitmişiz? Bas gaza gideriz. Koş bakalım, koş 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 koş. Yaklaş, yaklaştık. Yaklaştık. Tam oldu. Uy, çok yorucuydu. Birazcık nyam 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 Ee, ben kimseye veremiyorum. Hepsi, hepsi de birbirinden güzel. Her zaman Vahşiyas. Vahşi asma muzluları. Hadi bakalım.
Arkadaşlar, vahşi asma olarak ne yapacağız? Şöyle hemen özelliğimizi değiştirelim. Bu özellik ne işe yarıyor, yorumlara yazın. Arkadaşlar, bakmayın, ben o videodan sonra döveceğim. Arkadaşlar, hadi bakalım şöyle bir gidelim gidelim gidelim. Vahşi asma. Bana bir şey olmaz. <laughs> Orası benim evim değil ki. Ben zaten dışarıda yaşıyorum. Hı. Hı. Hadi bakalım. Şimdi şekil. Şimşek. Whee! Bım. Dönüş. Bam. Bakalım şu özelliği. Ne oluyor lan? Uy. Üzerinde ahbap domuz. Gel gel gel. Ne oluyor lan? Bundan yapın bayım. Uy. Uy. Pır pır patapin orakalera orakala. Arkadaşlar, bu videodan sonuna geldik arkadaşlar. Seviyorum. Yorumlara yazın ve like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.